Hadi hadi akşam yarışlar başlıyor. Oğlum polis geldi. Dur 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 beyler. <laughs> Müziği kapat, müziği.
Tülüt tülüt tüt tülülülüt tüt tülüt.
Az sonra başlıyor. Merhaba arkadaşlar. Uzun zaman sonra Gerçek Hayat dört karşınızda diyelim. Önceki videoya yüz yirmi üç like geldiği için dördü de çekmeye karar verdik. Ekip de burada. Beyler hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Bu videoda yüz like gelirse devamı gelecek. Geç. Oh hadi bakalım ya. Bir gün de gidelim bir galerimizi açalım. Bu arada Ayberk de iyi ki verdi arabası var. Yoksa benim araba tamirdeki hemen yürü yürü git gel bırak yapamazdım var ya arkadaş şöyle ya. Şu atlayalım arabaya da hadi gidelim. Ah bismillah diyelim, yola çıkalım arkadaşlar. Şöyle yavaştan yolumuza doğru çıkalım da bir bugün de dükkanımızı açalım. Yavaştan yolumuza çıkın da bir gün de dükkanımızı bir açalım artık, bir ekmek teknemizi. En son zaten Lada'yı sattık. iki yüz seksen bin lira paramız var. Bu iki yüz seksen bine ne alsak ki acaba? Neyse bakarız oradan. Lan lan kırmızı yanıyor lan lan. Aman tövbe. Bir ceza yiyeceğiz zaten. Heh. Hemen geçelim şöyle. Şöyle dükkanımıza bir girelim de dükkanı açalım. Dükkanı elbet bir gün değiştireceğim ama ne zaman ya. Haydi bismillah dükkana girelim. Aha, böyle Ayberk'in arabayı koyalım da şöyle. Araba var zannetsinler galeride. Tamam. Haydi bakayım dükkanı açtık. Bakalım ilk müşterilerimiz kim olacak?
Tırr tırr.
Alo.
Lan Alperen koş lan koş, eve git eve git. Çok kötü şeyler oluyor, koş koş.
Ne oldu oğlum? Sakin ol, dur geliyorum. Benim eve mi?
Lan koş koş.
Benim eve mi?
Çok kötü şeyler oluyor, koş.
Lan benim eve mi? Bir şey söyle.
Koş eve git.
Lan kimin evine gideyim?
Kendi evine gel, kendi evine gel.
Tamam tamam bekliyorum orada. Eve gidelim ya. Yeşilde bas hemen, bas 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 bas.
I wanna be the best in the game, invest in my name. Check no restraints, I'm obsessed with the pain. I ingest, I retain, assess and I change.
Lan acaba ne oldu lan, ben hemen Emir konuşamadı bile çocuk. O kadar aciliyetli bir şey var lan demek herhalde. Şöyle yavaştan girin, altı sürtmeyelim çocuğun adamın arabasını. Lan yoksa benim arabaya mı bir şey oldu lan? Lan yok, başlayacağım şimdi araba çocuklara bir şey olmasın lan. Ha, lan. Lan benim lan kornaya basa lan. La ben de dur dur. Tamam tamam dur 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 dur. Lan ben de bir şey oldu zannettim. Lan Azim de gelmiş ha, ikisi aynı anda.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Yeni araba nasıl?
Selamun aleyküm.
Emir topladı.
Aleykümselam. Oğlum mükemmel olmuş lan. Oğlum ben sarruf basmış, kamber, of of neler neler değişmiş. Arabayı unutmuşum lan, ne yaptığını hiç bile hatırlamıyorum.
Diyorum ki tarzımız farkımız kardeşim.
İstersen bir kapı da aç. Emir güzel yaptı orayı.
Kapıda ne yaptınız oğlum? Motorumu değiştirdiniz arkadaş.
Bir bak istersen.
Motor swapladık.
Açayım. Açsana Azim içeriden.
Dur açayım bir dakika.
Bir motor koydum, araba bir basıyor.
Aç bakayım.
Hah, açtım.
Bakayım bir. Vay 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 vay. Turboyu da değiştirmiş. Oğlum mükemmel ha.
Yeni turbo taktım, yeni model.
Siz yapıyorsunuz lan bu işi.
Emir yapar zaten.
Dur bir turlayalım bakalım nasıl bir şeymiş lan. Kapat Emir sen de. Ön geçeyim bir. Ayberk'in araba burada. Siz bir bekleyin bakayım, ben bir şöyle bir turlayayım.
Azim atla atla.
Atlayın bakayım beyler. Şöyle geri vitese takalım.
Bir dakika atlıyorum.
Atla atla çabuk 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 ya, turlayalım.
Gazla oğlum, hadi gazla lan.
Dur oğlum, altı sürtmeyek, yeni aldık ya.
Ver arkadan şarkıyı.
Dostlar bir hayırlı olsun alır mı?
Bas ya. Hadi gezelim piyasa yap.
Bak bak. Oğlum egzoz da yapıyor ha.
Yakıyor of ya.
Bak bak.
Yakıyor.
Abi bir şey diyeceğim, akşam piyasa yapacağız değil mi?
Yaparız, bir dakika bir sesi dinleyelim bir saniye.
Ses ver. Oy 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 oy.
Oy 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 oy, çok iyi araba.
Oy oğlum ses de çok iyi ha.
Mükemmel ya.
Oğlum bu kim lan önümüze?
Alperen ne diyor?
Oğlum dur lan dur, arabayı sürttün lan, daha yeni yaptık ya. İn lan aşağı.
Oğlum. Önüne bak lan.
Bana nasıl kaçıyor, nasıl kaçıyor?
Lan şunlara bak, az kala arabanın stopunu götürüyorlardı ya. Ya kardeş siz sürmeyi mi bilmiyorsunuz ya? Kime diyorum ya?
Bunlar Ayberk ve Hüsnü'ymüş ya.
Dur dur ya, bizim Hüsnü ile Ayberk ya.
Ya oğlum sinirden var ya bak.
Ya oğlum ani dönüş yapıyorum
Önüne bak lan ya.
Oğlum ani dönüş yapıyorsun. Şerit benim lan. Kim sürdü arabayı, Hüsnü mü?
Oğlum önüne bak.
Biz sana ne olmuş?
Hüsnü bıyıkları da kes.
Diyordun eskiden.
Oo Hüsnü bıyıklar.
Hüsnü bıyıkları da kesmiş. Askere gidiyor sanki.
Genç işi. Parayı bulmuş ya. Abidi'den, Abidi'ye ne oldu lan?
Sattı.
Biz Tofaş Renault'a binelim, adam B M W'ye biniyor.
Valla. Valla bir de M beş ha. Takasa Hüsnü önceki arabayı hurdalı atmıştı, bunu yerinden almıştır hayır.
Aa Tofaş'ı getir lan, çalacaklar şimdi.
Vallahi onun dur lan, kontak üstündeydi, al getir şuraya. Lan az kala ön tampon gidiyor da. Ayberk Hüsnü mü söyledi lan, doğru söyle.
Üstü sürüyordu.
Hay böyle süreci arabayı ya. Oğlum bak Hüsnü.
Zaten sürekli eskiden de kabiliyetsiz vardı.
Bak şimdi.
Ondan arabayı zor kullan.
Ben orada dönüyordum.
<laughs>
Bir anda sen önüme gelince öyle oldu işte.
Tamam Azim oraya bırak öyle kalsın hadi.
Abi şerit bizimdir, şerit bizim.
Vallahi ya.
Ulan kenara çek lan, araba gelecek şimdi.
Neyse. Tamam sıkıntı yok o zaman. Hüsnü sen Ayberk'e ve evde arabayı alın, tamirhaneye gelin Emir'in. Biz oraya doğru gidiyoruz. Tamam mı? Hadi görüşürüz. Hadi atlayın beyler gidelim. Evden arabayı al Hüsnü. Ayberk'in araba kaldı orada. Atla Emir. Sensin. Anla. At.
Beklesene dayı, daha bilmeden sen niye hemen gaza basıyorsun?
Gazlıyoruz hemen. Onlar da yetişirler bize. Lan lan arabayı döndüremedim.
Azim nerede?
Yanındayım.
Hüsnü Azim yanımızda.
Adam beni hiç unutmuş ya.
Pardon reis. Kardeş nasıl?
Oğlum arabayı sürmeyi unutmuşumdur ya. Tamam şöyle. Hadi yine. Ama bizimkiler de hemen geldiler ha.
Yavaş yavaş.
Hüsnü bize ezeceksin yavaş.
Yavaş lan.
Yolu kapatmıyorsun adamın tamirhaneyi kapatıyor ya. Neyse Emir sen buna ne kadar harcadın?
Kanka bir şey olmaz ya, sana ücretsiz o gün.
Ya başlayacağım şimdi size. Ne kadar harcadın oğlum sen buna?
Ya oğlum boşver ya.
Ya söylesen bir, ne kadar harcadın sen burada? Bu bayağı şey yapmışsın yani.
beş yüz harcadım.
beş yüz K dedim ha. Oğlum araba zaten iki yüz bin lira, beş yüz K nasıl harcadın? Abartma. <laughs> Kaç?
Sorarsan dayı lafı yersin.
Tamam sormuyorum ona da. Kaç para harcadın sen?
elli bin kanka, şaka yaptık elli.
elli bin. Tamam o zaman. İ B A N'ı at bana.
Söylüyorum bana.
İ B A N'ı at sen bana.
Attım sana.
Tamam ben de sana hemen yolluyorum. elli bin lira. Tamam. Geldim mi kontrol et de.
Geldim.
Heh, tamam o zaman sıkıntı yok da. Ha, beyler akşam piyasa var. Ben de öncesinde gidip biraz para kazanmam lazım. Bir galeriye geçeyim tamam mı?
Tamam.
Tamam hadi.
Yani su var mı diyor. Biraz susadım.
Sana su mu yok lan?
Gel kanka.
Hadi hadi Allah'a emanet, ben bir dükkana geçeyim.
Hadi bay bay.
Tamam görüşürüz. Allah'a emanet kanka, görüşürüz.
Görüşürüz. Sağ ol sağ ol size. Hadi beyler Allah'a emanet.
Hadi Allah'a emanet.
Allah'a emanet.
Görüşürüz kral.
Ya bak işte işte. Lan koşma ezeceksin bak Allah.
Make a name, all our insecurities are on This is war with the enemy. Think that it was meant to be. Living in a time where disease is on every screen. I won't let them fester me. I know most are festering. Negativity is a plague for the men.
Ha, yapacak bir şey yok şimdi dükkanda biraz bekleyelim. Bakalım müşteri gelecek mi?
İyi ya, şu an iyi arabalar aldık. yüz otuz bin Tofaş'a, yetmiş bin de bu arabaya. iki yüz bin lira gitti. O bir Scirocco daha geliyor lan, inşallah kar yaparız artık. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Buyurun. Araba satacak herhalde. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Buyurun efendim, araba satmaya mı gelmiştiniz?
Ya yok abi, ben ancak arabayı takaslayacağım da hem de paraya ihtiyacım var. Bir düşük modele geçmek istiyorum.
Ha, o zaman abi sana şöyle güzelinden bir Tofaş var ya da isterseniz bir arabamız daha mevcuttur. İki arabadan birini beğenin, bakın böyle güzelce. Tofaş'ın plakaları bagajda düşmüş.
Abi bu niye satılık değil?
İkisi de satılık beyefendi. Tofaş'ın plakası düştü, bagajda ikisi de.
Niye satılık değil abi?
O benim şahsi arabam.
Tamam.
Size burada beyaz bir
Abi ben bu Tofaş alayım.
Tofaş'ı takaslamaya onaylıyor musunuz beyefendi?
Evet abi.
Sizin tamam, üstüne sizin arabanın üstüne, yani bu arabanın üstüne otuz bin lira vereceğim.
Üstüne azıcık da para istiyorum.
Kabul ediyorsanız eğer.
Hadi hayırlı uğurlu olsun.
Tamam, zaten sizin arabanız yüz bin lira, bizim Tofaş'ta yetmiş bin lira. Hayırlı olsun diyelim şöyle. Tamam. Buyurun noter gidelim.
Noter işlemine gidelim o zaman.
Tamam, siz kendi arabanıza, ben de Tofaş'la gidiyorum. Gidelim.
Tamam.
Tamam, buyurun beyefendi. İyi lan, Tofaş'la çıkarttık yerden. İyi Scirocco'muz oldu bir tane. Oğlum iyi Scirocco'muz da oldu lan bizim artık. Şöyle yine hanemize hayırlı uğurlu olsun diyelim. Scirocco'yu da şöyle bırakalım. Tamam, güzel bir Scirocco'muz oldu. Ama bir müşteri daha Honda geldi. Hoş geldiniz, buyurun.
Hoş buldum.
Araba satmaya mı gelmiştiniz beyefendi?
Takasa girecektim de.
Takasa.
Takaslık araba var mı?
Var beyefendi, buyurun. İki tane arabamız mevcuttur.
Hmm, Bir dakika bir bakayım. Şu mavi araba güzel gibime geldi.
Uygun yani, uygun bütçeli araba.
Yani siz yine sizin tercihinize kalmış ama bu araba güzel bir araba yani. Hem az yakıyor hem de parçası falan ucuz. Arıza da çıkartmayan bir arabadır yani. Onu da size söyleyeyim. Böyle bakın etrafına. İsterseniz içine de binin.
Ben bu arabayı beğendim, güzel.
Tamam. Bu arabanın piyasası yetmiş bin lira beyefendi. Sizin arabanın piyasasını ben bilmiyorum.
Yüz bin lira.
yüz bin lira. Beyefendi bu arabanın üstüne yirmi bin lira vereyim. Arabanın piyasası zaten yetmiş bin liradan başlıyor. Kabul ederseniz notere geçelim.
Olur.
Tamam, şöyle el sıkışalım beyefendi. Tamamdır beyefendi. Siz buyurun kendi arabanıza, ben de bu arabayı getireyim. Notere geçelim. Herhangi bir sıkıntısı var mı bu arada aracın? Ben sormayı unuttum da.
Yok.
O zaman ben sizin arabayla gideyim bir sakıncası yoksa siz de benim arabamla gidin.
Olur.
Tamam, kontak üstünde benim arabanın.
Seninki de.
Tamam. Bir saniye. Beni takip edin. Evet, hanemize bir araba daha geldi sonunda. Honda'mız oldu. Ufak tefek cırtı curtu var ama sıkıntı yok yani. Diğer arabaya göre iyi bir araba. Rengi de fena değil. Şöyle park edelim yerine. Güzel, hanemize iki tane araba oldu. Güzel, iki tane arabamız var artık. Aha lan, bir müşteri daha mı bize, yoksa burgere mi gidiyor bu da ya? Şuraya gelse şu Honda'yı satsak yüz otuz bin liraya fena olmaz aslında ya. Aman harbiden bize geliyor, şöyle duralım. <clears throat> Hoş geldiniz beyefendi, buyurun.
Hoş bulduk, selamünaleyküm.
Aleykümselam.
Ya ben bir araba bakıyordum, böyle çok yer kaplamasın yani, sedan olmasın, böyle küçük tip kasa.
Tam da size göre iki tane arabamız var beyefendi, buyurun. Az yakar mı istiyorsunuz yoksa? Az yaksın çok kaçar arabamız da var. Çok yakan ulti kaçan arabamız da var.
Ya hızlı önemli değil de fazla yakmasın ya.
O zaman size Honda'yı tavsiye edebilirim. Çünkü diğer araba biraz içiyor yakıtı.
Ha, tamam.
Siz böyle buyurun, bakın arabanın etrafına.
Bir sıkıntı var mı ya? Tekliyor mekliyor falan.
Yok, herhangi bir sıkıntı yok. Test sürüşüne de çıkabiliriz.
O zaman ben bir test sürüşü yapayım.
Tamam, buyurun. Sürün istediğiniz gibi. Şöyle bu alan içerisinde istediğiniz gibi tur atabilirsiniz. Ben buradayım. Beğendiniz mi beyefendi?
Beğendim beğendim de fiyatına şimdi bakacağız ya. Yetebilirse alacağım.
Fiyatımız bir milyar T L'dir.
Ya bu araba bir milyon mu oluyormuş ya?
Şaka yaptım tabii ki de. Arabamızın fiyatı yüz kırk beş bin lira.
Ya şimdi biraz fazla geldi. İndirim hiç mi yok abi?
Ya pazarlığımız vardır tabii de.
Biraz ya.
Sizin aklınızdaki fiyat nedir?
Ben yüz yirmi beş falan bekliyordum.
Oo, çok şimdi beyefendi, şimdi o kadar yapamaz ama size güzel son şey yapayım. Vergisini de ben ödeyeyim sizin arabanın ilk vergisinde. Kabul ederseniz makul fiyatı yüz otuz beş bin T L. Hayırlı uğurlu olsun diyelim.
yüz otuz.
yüz otuz beş beyefendi. İlk vergisinde, ilk depoyu da ben fullleyeceğim size.
Tamam o zaman hadi anlaşalım.
Tamam, hayırlı olsun.
Notere geçelim.
Tamam, otele geçelim, buyurun. Siz sürün oraya kadar isterseniz, ben size yolu tarif edeyim. Yani güzel araba seçtiniz. Ufak bir jantı falan kötü ama onu da halledebilir bir şey yani, o kadar.
Ya onları ben zaten modifiye ederim ya.
Size bir tamircim var, oraya tavsiye edeyim. Bir Emir diye bir arkadaş var, o güzel yani işler yapıyor. Benim ara Tofaş da kendisi modifiye etti zaten. Şu Scirocco kaldı. Bakiyemiz de yüz elli bin lira. İyi, Allah bereket versin yani. Sıkıntı yok şu an. Aha bir müşteri de. Şöyle biraz öveyim arabayı da. Oğlum bu araba gibi de araba yok ha. Var ya, canavar ya. Bu arabayı alan var ya, en hayırlı arabayı alan. Ana ne hayırlı araba alacak ya.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Ben e, araba alacaktım da.
Beyefendi tam size göre arabam var elimde. Scirocco. Çok da iyi araba. Yani bunu size tavsiye edebilirim.
Evet, güzelmiş.
Zaten şu anda galerimiz küçük olduğu için tek bir arabamız var ama yani güzel arabamız.
Ne kadardı?
Fiyatımız üç yüz yirmi bin lira beyefendi.
Ne kadar?
üç yüz yirmi bin lira.
üç yüz yirmi bin lira.
Evet, biraz tuz.
Test edebilir miyim?
Tabi buyurun. Alan içerisinde istediğiniz gibi kullanabilirsiniz.
Güzelmiş.
Tabii ben size demiştim beyefendi. Tam da size göre yani bir araba. Yani hem ileriki dönemlerde de satmak isterseniz satabileceğiniz bir araba yani, o yüzden.
Çok güzelmiş. Tamam, alayım ben bunu o zaman.
Tamam, siz pazarlık yapmayacak mısınız <laughs> beyefendi? Yani, yani yapalım.
Tamam, yapacağız işte. Kaç demiştiniz?
Yaktığınızda fiyat üç yüz yirmi bin lira.
üç yüz yirmi. üç yüz olur mu?
üç yüz, üç yüz on beş diyelim beyefendi.
üç yüz on.
Tamam, üç yüz on, sizi de kırmayalım. üç yüz on hayırlı olsun.
Hayırlı olsun.
Şöyle. Buyurun otele kadar da siz sürün, hem uzun yolda da test edersiniz. Herhangi bir sıkıntısı yok ama. Şöyle ben de bineyim. Ben size yolu tarif ederim beyefendi. Zaten arka tarafta. İyi, arabayı da üç yüz on beş K'ya sattık. Bakiyemiz dört yüz altmış bin lira. Çok iyi yani. Tofaş'ta dört yüz altmış bin liramız. Fena değil yani. Hem galerimiz var. Galeride zamanında kaç para aldık hatırlamıyorum da şu anki değeri de dört yüz bin lira falan yani. Ucuz da değil. Elbet gün gelecek. Bak öyle bir galeri açacağım ki arka iki katlı, iki katlı lan. Bekleyin lan siz. Bir eve geçelim, bizimkiler de gelir eve.
Bir Azim arayalım da bakalım neredeler ya.
Alo.
Alo Azim.
Sesim geliyor mu?
Geliyor geliyor. Neredesiniz?
Sesim geliyor mu?
Azim.
Ha geldi.
Heh, neredesiniz?
E, biz mi yoldayız, geliyoruz eve.
Tamam topla bizimkileri, gelin eve.
Tamam.
Hadi görüşürüz. Şöyle bekleyelim ya. Orada lan. Lan lan geliyor lan. Kaç lan kaç kaç kaç. Oha lan üç araba bir aynı anda. Ha gelmedi çok. Ama o da kalsın ya.
Selamünaleyküm, geldik.
Ha, hoş geldiniz, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam, hoş geldiniz.
Bir dakika ben.
Şöyle arabayı biraz da içeri alın da adam millet de park etsin lan.
Oh, hiç ummadım öyle olduğunu.
Hiç ummadım ben öyle. Beyler hoş geldiniz. Ee, bir gün akşam piyasaya gideceğiz değil mi? Şimdi bak tekrar söylüyorum.
Evet.
Evet gideceğiz.
Gelmeyen ne olsun ha?
Gelme. Olsun. Olsun olsun.
Böyle fazla caz yapmayalım sokaklarda, yine polis arkamıza falan
Haydar abi dövsün.
Bir şey söyleyebilir miyim?
düşer. Ney?
Benden senin dükkandan bir tane bana Hondacı geldi. Arabayı yaptırmak istiyordu.
Ha ben yolladım ya. Gelin arka tarafa bu arada, arka tarafa gelin. Köpeğe de bakayım ben mi?
Tamam.
Aha hemen geldi bizimki. Oğlum durun lan, köpeğe çarpıyorsunuz lan hep.
Oy oy. Yerim lan seni, yerim. Yerim seni, yerim yerim.
Emir ne yapıyorsun oğlum orada?
Bıdık.
Akşam hala akşam saat altı ya.
Emir'le Hüsnü dükkana gitti ya. Bir işi varmış.
İkisi de mi gitti?
Aha.
E, tamam ne zaman gelirler?
Bir on dakika geliriz dedi.
on dakika nerede geliyor? Dükkan on dakika yalan söylemişler. Kesin var ya kaçacak bunlar ha.
Kesin. Hiç güvenim yok ya.
Neyse. Tamam bir şeye gidelim, onlar da konum atarız, onlar da gelir ya.
Tamam.
Hadi sen benim arabayı...
Tamam hadi.
Tamam hadi gidelim. Benim arabayı çıkartıvereceğim sen. Anahtar biliyorsun yine üstünde her zamanki gibi. Hiç indirmiyor.
Vay vay.
Bir gün çalınır mı alır ama umurumda. <laughs> Bir gün iyi kar yaptım, Allah bereket versin diyeyim kendi kendime. dört yüz bin lira para var şu an hesapta. Gel gel gel, sürtme sürtme gel ha. Güzel gel gel gel. Tamam eyvallah. Böyle çalış da arada.
Buyur kral.
Böyle çalış arada lan.
Çalışırız, sen iste yeter ki. Oh Hüsnü Hüsnü gelmiş.
Selamun aleyküm.
Aleykümselam. Beyler bu arada CarPlay'leri bağlayın.
Arıyorum. Beyler sesim geliyor mu?
Sesim geliyor mu?
Ha geliyor tamam. Herkesin sesi geliyor.
Sesim geliyor mu?
Azim geliyor, anladık ya, on kere söylemen gerek yok yani.
Ha, tamam ya benim telefon.
Devam. Abi çık abi ya.
Beyler bir konum atın da konuma gidelim ya.
Gel gel gel.
Azim sen bizi bir yere götür, güzel bir yere.
Tamam gelin beyler.
Hastanenin orası var ya Azim, hastanenin oraya gidelim.
Gelin beyler, götüreyim ben sizi.
Hadi zaten oraya gidene kadar akşam hava kararır. Gece piyasa yaparız biraz ya.
Spesiyal for Türkiye Modifiye Camiası.
Oğlum dur lan, geçiyorduk az kalsın.
Aa, otoparka girin beyler. Lan Azim, lan Azim. Şöyle ambulansın olduğu yere bir park edelim, gelin. Emir'e konum at, Emir de gelsin, biraz yanlarız manlarız. Emir gelene kadar akşam olur, biz de burada biraz müzik açıp kopalım. Beyler yeni ses sistemini gördünüz mü?
Ya, oy oğlum ya.
Gelin bakın oğlum, Azim arabadan atladı. İnsan bir arabaya kapatır lan.
<laughs> Ne yapıyor oğlum ya?
Neymiş bu ya?
Vay vay. Beyler izleyin şimdi, dans şovu başlasın.
O lan Emir de geldi lan. Emir müzik ses duyulmuyor, fark et.
Aa! Hadi gel, on beş T L'de oynuyoruz.
Azim'le biz kopuyoruz lan. <laughs> Azim hadi Azim hadi, daha hızlı daha hızlı.
Allah aa!
Allah. Azim kafam mı kafam.
Aa! Acıyor. Bir dakika ben şu köşede bakıp geliyorum. Ben şu köşede bakıp geliyorum.
<laughs> Azim iki patladı.
Ben de gittim.
Neyse bir akşam daha iyi olacak, akşam daha iyi.
Oha!
Hadi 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 hadi.
Emir'le don ben.
Hava kararıyor zaten, hadi hadi akşam yarışlar başlıyor. Oğlum polis geldi, dur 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 beyler. <laughs> Müziği kapat, müziği kapat. Kaç kaç. Lan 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 ekibi çağırıyor, bas oğlum. Oğlum binemiyorum ara. Elim ayağım titriyor. Lan nereye? Arka kapıya bindim ama. Yine oğlum yine al. Lan araba kalacak burada. Tekeler arabayı. <laughs> Bas lan bas. Lan fotoğraf çekiyor, fotoğraf çekiyor. Bas, vallahi fotoğraf çekiyor. Bas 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 bas. Emir bas, fotoğraf çekiyor bas. Ananı arabanın şanzımanı indi amına.
Polis sokak fotoğrafçısı çıktı.
<laughs> Adam fotoğrafı çekti la. Allah'tan gözükmedik, arabanın yanını çekti lan. Gel gel Ayberk buraya gel gel. Canlı konum atıyorum ben, beni takip edin.
Geldim hemen arkandayım. Ulan ilk kaçan benim ha, ne de zekiyim.
Gel gelin gel. Ulan o neydi lan, adam fotoğrafımızı çekti ya.
Neydi ya?
Şuradan küçük girişi varmış lan bunun. Beyler gelin, bu tarafta girişi var. Basketbol sahasının içine ettik lan.
Ha, aç burada dans edelim ya. Aç aç.
Yo oğlum geri gideriz birazdan ya.
Bekle dur dur. Bekle.
Hadi beyler hadi hadi devam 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 oynayın oynayın. O kurtları dökmeye geldik buraya hadi.
Oğlum akşam oldu hadi lan.
Lan. Harbiden lan akşam oğlum ne ara akşam oldu lan. Hadi yanlamaya çıkalım o zaman tek tek hadi. İlk kim yapıyor? Ama atla üstüne.
Yap. Arasına alın.
Basketbol sahasında Ayberk nerede?
Ben şu direğin arkasına geçiyorum.
Oy oy lan çekil lan çekil.
Ayberk de gelsin. Dur dur herkes puanlayacak. Hadi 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 at üstüne at. on saniye var. Attın attın üstüne. Sıra Ayberk'te.
Üf, Ayberk'in şovu.
Hadi bakayım.
Ayberk şov.
Lan polis geliyor.
Bana ne?
Şaka lan şaka lan şaka.
Lan oğlum. Ben yine satardım size.
Adama çarpma Ayberk, arkanda adam var.
Ayberk sakin. Ayberk adama
Ulan vallahi ileride polis var. Vallahi polis var. Bin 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 vallahi polis var. <laughs> Bin vallahi polis var.
Ay
Yine mi lan o?
Vallahi aynı adam herhalde. Polis var gibi. Lan ben yine binemiyorum.
Sokak fotoğrafçısı gibi fotoğraf
Ula ben yaptım nereye?
<laughs>
çekiyor.
<laughs>
Elim ayağım orada orada. Beyler bu taraftan geliyor. Siz ters yana gidiyorsunuz.
Arkandayım arkandayım.
Şş, kimse kimseyi tanımıyor lan yakalanırsa.
Tamam ben hepinizi söylerim.
Ben buradan yola vallahi direkt geçeyim. <laughs> Azim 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 azim.
Azim yüz lira için hep hepimizi söyle.
Ara.
Azim dur çarpma bir yere.
yüz lira bile değil, beş lira. Bedava.
Arkaya park et arkaya.
Emir, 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 Emir dikkat Emir. Alperen ver. Gazla Alperen.
Arkaya park et. Garajı da kapatayım mı? Bekle Ayberk, ben gelip kapatayım garajı.
Kapat garaj.
Tamam tamam. Emir çok gitme. Burada iyi böyle bırakın arabaları. Yapacak bir şey yok. Bahçede çok gezmeyin ha. Azim şöyle kenara park et. Bekle dur ben geçeyim Azim.
Ya lan hayır.
Geç ha geç. Geç park et. Hüseyin'le biraz daha böyle gel.
Dikkat edin köpeği ezmeyin.
Allah lan dur, köpek aralardan geliyor dur.
Abi yavaş yavaş çabuk şunu devireceksin.
Köpeği ben öne çağırayım gel. Çap gel çap çap gel. Çap gel oğlum gel. Bunlar ezecek yoksa seni. Şöyle garajı kapatayım hemen. Arkada bekleyin, geliyorum yalnız ben garajı bir kapatayım. Heh, şöyle. Evet arkadaşlar bir bölümün daha sonuna geldik.
O.
Bu tarz içeriklerin devamını istiyorsanız şu like butonuna bir yumruk atın. Ve de burada Oyun Dünyası yani Emir'in kanalı ve Z I yirmi yedi Ayberk'in kanalını takip etmeyi unutmayın. Oğlum yavaş lan gel oğlum gel lan buraya.
Aa.
Bu arada bu B M W kimin de? Hadi ulan arabayı çal lan. <laughs>
Atla atla.
Çalacak araba kalmadı lan ne başaramadık lan bir daha. Görüşmek üzere bay bay.
Allah'a emanet.
Başaramadım.